Bismillahirrahmanirrahim. Resulullah Efendimiz buyuruyor ki, cehlin yayılması ahir zamanda ümmetimden yalancı ve deccallar çıkar. Halkı irşad ediyor görünür, hakikatte dini şeriattan alıkoyar. Camiler, mescitler mantarlar gibi biter, lakin manen cemaat olmadığı için çökmüştür. Yine buyuruyor ki, ümmetim yetmiş üç fırkaya bölünür, İlla Naciye. Bu devirde bütün fitne ve fesat din adamlarından çıkar. Sonunda en büyük zararı onlar görür. Sarıklı yetmiş bin alim görüntüsündeki fakat ilmiyle amil olmayan, iblisi iblis yapan vasıflara sahip olurlar. Yani kibir ehli olurlar. Farkına varmadan amellerine güvenerek ahmak durumuna düşerler. Bildikleriyle amel etmezler. Hazreti Ali Efendimiz buyuruyor ki, dal kavuk vaaz, cahil sofu dün olduğu gibi bugün de belimizi büker. Cahili ilmiyle amil olmayan, küfeler dolusu kitap taşıyan eşeğe benzetmiştir. Kim onlar? Bugünkü inat ehli olanlar. Kim onlar? Ahir zaman Mehdisini alimler kabullenemeyecek ifadesiyle bilip onunla amel etmeyen cahiller. Kisvesine bakarsın bir meşrebin dalıdır, kafalarında kavukları, lakin yaşamadıkları halleri okuyarak anlatan zalimlerdir. Bildiğinizle amel etmezseniz Allahu Teala sizi bir ilim üzerine saptırırım. Yalan konuşursanız size insan ve cin şeytanlarını musallat ederim buyurdu. Nefsini bilen Allah'ını bilir. Hazreti Ali Efendimiz dünya menfaatinin girdiği yerde Allah için bir adım atılmaz buyurdu. Helvadan putlar yapılır denilen, aslında insanlığa hizmet için kurulan vakıf sistemi tamamen özünden uzaklaştırılmış, siyasi iktidarların maskarası durumuna gelmiştir.
Yediler, kediler durumuna düşmüş insan putlarının hazır askeri olmuş, görünüşte Allah'ın askeriyiz ifadesi kullanılarak şeytanın yaptıklarını yapan bir toplum oluşturulmuş. İnsanların Allah korkusu elinden alınmış, hayasızlık, ahlaksızlık, hırsızlık, adaletsizlik, dal kavukluk almış başını yürüyor. Günümüzde yer yerinden oynuyor. Doğru veya yanlış yaşayan bir hadise herkesin ağzında sakız olmuş. Kimisi öfke ve kininden, kimisi üzüntüsünden meseleye bakar. Lakin binlerce, yüz binlerce çocuklarımız diri diri toprağa gömülmüyor mu? Allah aşkına Google'a bir sorun. Kaç bin adet kızlık zarı gelmiş? Bunlar nerede kullanılıyor? Çocuklarımız erkeklerin kadınlara özendiği, kadınların erkeklere özendiği bir yol ayrımında değil mi? Bacaklar, göğüsler, sırtlar, başlar açık, göbek meydanda. Hangi halde Kurtuluş Savaşı'nda vatan için canını veren o anneler, saçının bir teli kocasından başka birine gösterdiler mi? İyi akıl sahipleri, aklımız varsa Allahu Teala buyuruyor ki, düşünün, iyi düşünün. O gün gelmeden tevbe istiğfar edin. Bu cedelleşme ile, bu kavgayla, bu ihanetle Allah'ın intikamından kurtulacağımızı mı zannediyorsunuz? Allah Kur'an'da dünü, bugünü, yarını hep misallerle açıklamış. Peygamberler uygulamalarıyla numune insan olmuş, nokta kadar menfaat için virgül kadar eğilmemiş. Bakıyoruz ki önceden sadaka fakirin fukaranın olurken görüyoruz ki hizmet adı altında yapılan o binalar, o saltanatlar kimin hizmetinde? Akıl hastaneleri sözde tarikat ehlinden kafasını yemiş, tarikat ehli geçinen kahpeler insanlara cinler yükleyerek, vazifede olmadıkları halde zikir çektirerek insanların akli dengelerinin bozulduğunu görmüyor muyuz? Halbuki Resulullah'ın meclisinde fakirler zengin, hastalar şifa, deliler akıllanmaz mıydı?
Ya Resulullah'ın metodunda bir yanlışlık ya da bugünkü uygulamalarda bir yanlışlık var. Görüyoruz ki dünkü uygulamalar insanlığa bir huzur ve güven, bir sadakat ve mutluluk vermiş. Bir kişiyi kurtarmak, kainatı kurtarmak gibisiniz ifadesiyle önce insanlar dinini yaşar, daha sonra başkalarına örnek olarak son nefesini imanla teslim ederek sevdiklerine kavuşmanın yolundaydılar. Bugün şöyle bir düşünün. Yaptığımız amellerden bir tat alabiliyor muyuz? Yarın imanımızla gideceğimizden emin miyiz? Ey akıl sahipleri! Kulların ayıplarını örtünüz ki Allah da bizim ayıplarımızı örtsün. Cahil cesur olur. Anlayana saz, anlamayana davul zurna az. Allah'a emanet olun.